Fucking hell man, bu nedir bu? Nedir bu? Nedir bu? Bir sürü şeyler. Vermeyeceksin, vermeyeceksin, vereceksin, vermeyeceksin, vermeyeceksin. Alright, see ya. Bye. E ne oldu? Ne, ne oldu yani? Senin için her şey seks mi? Evet, benim için her şey seks. Vermeyeceksen fuck off out my face. Tamam mı? Shut the fuck up! Yeah! Come here. Come here. Come here. Come here, you little you weasel. Come here, you little piece of shit. I'll show you what the fuck I got. Neyse. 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 Eee... Next neyse. Yarraklar. <laughs> Ama neyse. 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 Gidelim konumuza. Arkadaşın ya neyse. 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 Tamam, anladık. Kalktı artık yazmıyorsunuz. Ama biz dedik kalktı yazacağına arada bir kız desin ki sulandı yazsın. Şimdi ne oldu? Erkekler yazıyor sulandım. Erkekler sulanır mı ben? Adam elini yarrağına koydu da ondan sonra kapıyı açtı. Tamam, anladık. Koronavirüs, ama koronavirüs orada mı? O aslında başka mikrop olabilir. Adam başka yani ben ne bileyim ben herpes olabilir. I don't fucking know.
Ben aşı yaptırmam diyenler birer vatan haini. Onlara kız bile vermeyeceğiz. Resimler giremeyecekler.
Kimdir bu yarrak?
Şınav mekik ne kadar çok çekersek o kadar karın kasımız çok mu olur? Bu doğru mudur?
And many many questions.
Aaaa! Fucking hell, kaç defa diyeceğim bunu? Kaç defa diyeceğim?